Yeniden çocuk olamamak çok büyük haksızlık değil mi kardeşim?
Çocukluk, gençlik çok uzaklarda kaldı be kaynağım.
Şuracıkta duruyor. Böyle lokum gibi, şeker gibi. Sanki datmışsın, almışsın tadını. Yeniden alsan hatırlayacaksın gibi mesela. Kim bana çocukken giydiğin bir daha giyemezsin diyebilir. Kim çocukken yaptıklarını yapamazsın. Kim çocuk gibi yeniden mutlu olamazsın diyebilir. Kim sen yaşlandın ölüyün, şimdiden toprağın altına gir diyebilir. Oğlum benim İstanbul'a gitmem lazım lan.
Gelirim demiştin sen giderken, mevsimler geçti bak üzerinden. Unuttu diyor seni bilenler, yalan de
Melisa ben.
Dida çimi otashi.
şüphe etmem sevginden. Rüyalar aldatır bilirsin, elimden tutar gibi gerçeksin.
İnsan bazen hayatta birini çok sever. Öyle bir şey olur ki birdenbire onu kaybedersin.
Gözümde tüten hatıra sensin, İçimde yanan tek hasretimsin.
Kendin koca bir hapishane yarat. Bu hapishanenin mahkumu da sensin, gardiyanı da.
Neredeysen orası benim cennetim. Neredeysen haber ver seni kaybettim. Bilsem ki kimsenin kalbinde değilsin.
Oysa ben onun, o da benim ışığımdı.
Neredeysen orada bekle beni sevgilim.
Var mısın yeniden çocuk olmaya?
Fesalli li rabbike venhar. Ya sabır. Ya sabır yok, ya sabır yok.